Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de A yüz bire geldik arkadaşlar. yirmi iki Şubat'ın ürünleri gelmiş. O kadar güzeller, o kadar şahaneler ki şimdi hep birlikte gezip göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepimizden. Kanalımızda kalın. Ee, abonelik, abone olursanız da çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar A yüz bire geldik. yirmi iki Şubat ürünleri gelmiş. Onları size göstereceğiz. Bak mesela bunlar yeni ürünler yüz liraymış.
Bak yüz lira.
doksan dokuz doksan.
Çok güzel. Bak şunu da gösterelim.
Bunlar da çok güzel. Bunlar da yeni.
Bunlar da yeni ürünlerden. Şunları gösterelim. Bak. Şöyle. Bunlar da çok tatlı.
Şunlar da yeni bak. Şu terlikler. Onlar da otuz dokuz doksan, kırk dokuz doksan.
Evet, fiyatları bu şekilde. Ürünlerden şöyle pembe de var.
Hı hı.
Onu da göstereyim. Bak ne güzelmiş pembe rengi.
Böyle çok güzel kupalar var. Renkli renkli. Bunlar da kırk liraymış.
Ne güzelmiş bunlar.
Yeni ürünler.
Yeni, evet yeni ürün bak.
yirmi iki Şubat ürünleri.
Evet harika ama. Bir saniye. Şunu göster.
O değil, o değil. Onu başka yerden koymuşlar.
Ha bu dün bundan değil.
Şu şu.
Şu mu? Ha.
Aha bu.
Bak şöyle üç tane, hatta kaç? dört, dört rengi var.
Dört tane farklı rengi var.
Bak. Bunu zaten gösterdim.
Aynen. Hepsini gösterdik.
Kırmızıyı da gösterdim. Evet, dört tane farklı renkleri bulunuyor. Bunlar da e, evet yeni ürünlerden.
yirmi iki Şubat ürünleri.
Bunları size gösterelim. Şöyle. Çok güzel baksana. Altılı.
yüz on dokuz lira.
Aynen. Şu kaselerin başına geldik. Bunlar da yirmi iki Şubat ürünleri, yeni ürünlerden. Bunların fiyatı da otuz T L. Şöyle size göstereyim. Bak şöyle maviş rengi de var. Bir de şunlara bakalım. Bak şunları da göstereyim size. Çok tatlı, çok çok güzel kullanışlı bir ürün belli yani.
Çok güzelmiş.
Var altılı. Bunlar da yirmi beş T L'ymiş. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bunlar da yine yeni ürünlerden.
Yeni ürün. Evet gösterelim size. Bak bunun şöyle şekillerini, modellerini göstereyim size.
elli dokuz lira.
Şöyle tutabilirsem bir tanesini.
Dur ben tutarım.
Heh. Şöyle stampıyla birlikte göstermek istiyorum da.
Hani dur düşecek şu.
Heh, tamam. Şöyle.
Heh, böyle koy. Tamam böyle göstereyim.
Heh, böyle. Tamam. Getir. Vallahi güzelmiş bu. Güzel, değişik bir ürün. Has Cevher'in çelik tencereleri var. Onları size göstermek istiyorum. Fiyatını söyleyeyim. altı yüz kırk dokuz. Geçen de burada yanlış etiket şey koymuşlar.
Koymuşlar. Hı hı.
O yüzden onu düşük söylemiştim. Şimdi düzeltiyorum. Kasaya gittim, sordum.
Kasaya sorduk. Hı hı.
Şöyle gösterelim de. Şöyle.
Sırayla hepsini gösterelim. Ver onu bana.
Şuraya bir yere koysana onu.
Tamam, ver onu.
Vallahi zor bunları da göstermek. Heh. Şöyle. Şöyle bak. Güzel bu tencereler.
Evet, bence de. Ben de beğeniyorum.
Al. Vallahi güzel. Baksana pırıl pırıl.
Hı hı.
Benim hoşuma gitti bunlar.
Üç boyu var bir de.
Hmm, bak. Şöyle.
Aa, çok güzel.
Şöyle. Bak.
Şöyle, şöyle ve şöyle.
Bak. Şöyle. Göstereyim şöyle.
Şöyle size gösterelim.
Res şöyle koyalım o zaman. Dur. Bu da yeni arkadaşlar. Şöyle kapağı var. Üçlüsü elli lira.
elli dokuz lira.
elli dokuz lira pardon.
Hı hı. yirmi iki Şubat ürünlerinden bu da.
Tamam. Şunlar da üçlü. Bunların fiyatı da elli T L. Bak. Bunlar da güzel ama bu saklama kabı güzel yani. Kadife kaymaz taban yolluk. Fiyatı yetmiş dokuz doksan.
Şu şu şunun fiyatı. Kadife kaymaz taban bu.
Ha o mu?
Evet, yüz doksan dokuz lira.
Oo, koca halı.
Evet.
Vallahi iyi. Şununki bilmiyorum.
Onunki yazmıyor. Bunlar da yirmi iki Şubat ürünleri arkadaşlar.
Bu farklı.
Has cevherin tavası yirmi altı santim.
Tamam. Bir, tamam bir bakalım şöyle açıp kenarından.
Ee, iki yüz lira.
Şöyle bak. Şöyle.
Hı hı. Şöyle gösterelim size.
Tamam. Sonra şimdi bunu kapatalım.
Bunun farklı rengi de var. Bak onu da göstereyim.
Tamam, gri.
Gri rengi de var.
Şöyle. Heh.
Tamam. Şu anne şu da yeni yirmi iki Şubat ürünü.
Tamam, buna da bir bakalım.
Cem ezme granit derin tencere üç yüz kırk dokuz lira.
Tamam. Bir de buna bakalım. Şöyle. Bak ne güzel ürünler gelmiş.
Evet, bunlar çok güzel ürünler.
Evet. Şunu da bir çıkartayım da kapağını şöyle.
Bunu da koyalım şöyle bakalım.
Bak şöyle.
Bu şekilde.
Hı.
Şöyle İrem model çay bardağı var. Bunlar da yetmiş dokuz lira.
Bak bunlar da güzel. Değişik bir güzel model.
Bunlar da yirmi iki Şubat ürünlerinden. Yeni gelmiş, yani erken gelmiş buraya.
Evet bunlar da.
Yine onu da bunu da gösterelim istedik sizlere.
Aynen. Erkenden gelmiş. Bunları da size gösterelim.
Şu da anne var. Şu. Bu da yirmi iki Şubat ürünü.
Tamam, buna da bak.
Bölmeli servis tabağı Paşabahçe'nin e, kırk dört doksan liraymış.
Fiyatı.
Evet.
Hmm.
Şöyle değil mi? Evet doğru, kırk dört doksan.
Doğru doğru.
Aynen. Tamam, yanlışlık olmasın.
Şurada yazıyor. Bak ne güzel bu ya.
Saklama
Kapları var arkadaşlar. on altı, on altı buçuk lira.
Buçuk lira. bin beş yüz mililitreymiş.
Hah, şöyle bir gö-, bir tanesini göstereyim size. Bir tanesinin fiyatı zaten bu.
Hı hı.
Şöyle bak, bunlar da değişik güzel bir ürün. Saklama kabı var. Üçlü kırk, e, kırk dokuz doksan. Şöyle bantlamışlar.
Bunlar açılmıyor. Bantlamışlar ama şöyle gösterelim size.
Şöyle göstereyim, zaten belli.
Hı hı.
Üç tane içinde var. Ee, saklama kabı, e, üç adet fiyatı. Bir tanesi mi? Üçlü bu ya.
Üçlü üçlü. Adet yazıyor ama üçlü o.
On, ha, on dokuz doksan üçlü bunlar.
Aynen. Çünkü yapışmış baksana.
Aynen aynen şurada bak. Üçlü.
Kağıdıyla birlikte.
Şu da hmm, şunlar var.
Kapaklarıyla birlikte satılıyor.
Şunlar da var farklı.
Farklı renkleri de var. Bak şöyle mavisi de var.
Hı hı. Boyutları farklı bak. Şu büyüğü, şu biraz daha küçüğü ama fiyatlar aynı.
Bence ikisi de aynı anne boyutları ya. Değil mi?
Değil.
Bak bu küçük, bu büyük.
Aa, öyleymiş evet. Ama fiyatları aynı galiba.
Fiyatları aynı galiba. Ondan pek emin değilim ama.
Şunları söyleyelim.
Hı.
Ketli saklama kabı seti kırk dört doksanmış.
Tamam.
İkili.
Bak şunlar çok güzel. Paket.
Bunlar da açılmıyor paketli ama yine de göster. Aa, arkada bir tane var.
Göster, orada açığı var.
Açmışlar.
Tamam, onu gösterelim.
Bak şöyle.
Şöyle bir tane olsun ki gösterelim size.
Ha ha, içinden şöyle ikili.
Aa, üçlü.
Üçlü. Ama ikili yazıyordu orada. Allah Allah.
Üçlü üçlü, bak içinden bir yavru daha çıktı. Dur.
Evet gördüm.
Şöyle bir göstereyim size. Ben bunu zaten üçlü diyorduk biz bunu.
Evet doğru.
Hı hı.
O zaman bu bunun etiketi değil ki.
O ne?
kırk dört doksan diyor ya. elli beş elli lira falandı bu.
Ha. Aynen elli lira var. yirmi sekiz santim. Bunun fiyatı da otuz dokuz doksan. Bak bu da çok güzel bir ürün. Ben sevdim bunu. Sizler beğendiniz mi? Bizlere bol bol yorum yapın. Bunları kullanıyor musunuz? Şunları da söyleyeyim. Kahvaltılık e, tabakları on sekiz doksan. on sekiz santimmiş bu. Şöyle maviş maviş.
Şu beyaz golf kaseler var. Bunlar da on beş doksanmış.
Bunlar da güzel ama çok güzel.
Şöyle çerezlikler var Keramika'nın on dokuz doksan.
Tamam, bunları da gösterelim. Bak şöyle rengi var. Şöyle elmalı var. Şöyle var. Bir de şurada yeşil var. Dur onu da, onu da gösterelim.
Yeşili de göstereyim dur. Şunu elmalının altında kalmış.
Bak şu.
Yeşil elma.
Bu da yeşil elma.
Hı hı.
Bak göster şöyle. Değişik bir kase var. on üç buçuk santimmiş, renkli. Bunlar da kırk T L'ymiş. Bunları ben size bir göstereyim. Bunları hiç göstermedim size. Bunları da göstereyim.
Ne güzelmiş değil mi?
Çok güzel bence. Bak şöyle.
Renklerine bayıldım.
Ben de bayıldım. Bak şöyle. Bir saniye. Şöyle bir de yeşili var. Bak. Şunlar ne kadar uyumlu değil mi? Var.
Evet.
yirmi dokuz doksanmış bu.
Bu da nar ayıklama kabı gibi değil mi? Hı hı.
Ha ha nar ayıklıyor. Şöyle. Üstünde şeyi var bak şöyle göstereyim size kağıdını yırtmadan.
Hı hı.
Bak şurada e, saklama kapları var. Kapaklı dört litreymiş. Kapağı da var bunların. kırk lira fiyatı, otuz dokuz doksan.
Hı hı. Kapakları da altında bak şöyle göstereyim.
Kapakları da altında. Şöyle görünüyor alt, altta.
Hı hı.
Onların bir de şöyle şu rengi de var. Ben bunu daha çok beğendim. Bunlar da kapaklı.
Desenli cam kupalar var. Bunlar da on dört doksanmış.
Tamam, onlara da bakalım.
Bunları da gösterelim size.
Bak şöyle harfli.
Hı hı.
Değişik A harfi var. Bunlar da güzelmiş. Baksana. Şöyle Z harfi var.
Şunları söyleyelim. Bunlar da ölçü kapları. Bunlar ne kadar acaba?
Bunlar ben biliyordum ama şimdi aklımıza gelince söyleriz.
Bunların fiyatını kaldırmışlar maalesef. Tamam, onları boş ver o zaman. Şu figürlü saklama kabını söyleyelim. dört tanesi otuz liraymış anne.
Hmm, bak çok güzel onlar.
Çok güzel değil mi? Bunları ben çok seviyorum ya. Bak farklı şeyler de var.
Şöyle bak.
Dur hepsini çıkaracağım.
Dur onları da gösterelim. Hepsini gösterelim size.
Bir tane.
Bak.
Bak dur.
Çok tatlılar ya.
Bak şöyle. Ay şunların güzelliğine bakar mısınız?
Çok güzel. Şu da kedicik.
Gösterelim size.
Bak orada bir de yeşil var.
Onun o bu.
Ha tamam.
Hı hı.
Tamam. Şurada bir şey daha var ama aynısı mı?
O da aynısı.
Tamam.
Aynısı panda.
Tamam. Tepsi bulduk. Bu da kırk dört doksan. Şöyle bak.
Şöyle tutayım ben.
Şöyle bak, şu çeşidi de var.
Çok güzel değil mi?
Ben şunu beğendim. Bilmiyorum sizler hangisini beğendiniz. Bu da güzel. Bu da güzel. Şöyle bak, saklama kabı seti var. kırk beş T L.
Üçlü.
Üçlü. Şunları ben size göstereyim. Daha net görün.
Bak şöyle. Hı. Bak. Ucu nerede bunun?
Ucu <laughs> kapağı.
Neyse, ha burada.
Heh. Şimdi görünmüyor şeffaf olduğu için.
Burada burada. Şeffaf olduğu için görünmüyor da kapağı kaybettim.
Hı hı.
<laughs> Şöyle bak.
Çok güzelmiş.
Bak şöyle daha net göstereyim.
Şöyle etiketi de burada. Şunlar var. Bunlar da renkli saklama kapları. Bu da altılıymış. seksen dokuz doksanmış. Ama bunu açamıyorum çünkü paketli. Ama yine de göstermek istedim. Bakın. Bu şekilde.
Geç var. yirmi yedi buçuk lira şunlar.
Buçuk.
Süzgeçler şöyle göster.
Bu süzgeçler de güzelmiş.
Güzel güzel.
Hı hı.
Şu leğenler de yirmi yedi buçuk.
Badiye çeşitleri aynen. Bu leğenler de yirmi yedi buçuk.
Hı, bak bunları da söyleyeyim. Şöyle bak farklı rengi de var. Krem rengi falan. Şu yanındakileri de söyleyelim.
Saklama kabı üç bölmeli yirmi iki buçuk.
Bak bunlar da çok güzelmiş.
Evet.
Hmm, mavisi de var bak onun orada. Onu da gösterelim. Bak şöyle şu rengi de var.
Güzelmiş.
Çok güzel. yüz elli T L. Bunlar da yeni ürünlerden tavalar. Ee, ne kadarmış santimi?
yirmi altı santimmiş.
Heh, yirmi altı santim.
Bak şöyle karnıyarık tencereleri gelmiş. Bunlar da yine yeni ürünlerden. üç yüz elli lira.
Şöyle bir gösterelim yakından.
Bu da yirmi altı santim.
Ne güzelmiş ama baksana.
Paketinde arkadaşlar zaten görüyorsunuz. Bak buraya fiyat da koymamış ama ben katalogdan baktım.
Paketinde yeni.
Bunlar da üç yüz elli lira.
Tamam. Bu da yirmi dört santim derin tencere. Ee, roller kaplama tencere diyor.
Aynen, bu da böyle şey yani derin. Bunda çorba yaparsın, her şeyi yaparsın.
Derin derin.
Bak bunun farklı renkleri de var.
Ha.
Bu siyah rengi de var. Yine üç yüz elli lira. Aynı model siyah rengi.
Bak bu da yirmi altı santim. Evet.
Başka var mı bakalım?
Bakalım da.
Başka bu tencerelerden yok.
Şu Nero'nun var. O mu?
Kar o yok, o değil.
Ha, o değil.
Nöro'nunkinin fiyatı yok ama yine de şöyle göstereyim.
Ha, tamam. Fiyatları da arkadaşlar yirmi iki lira. iki litre. Bunlar da yeni.
Hı hı, şöyle. Bunları da gösterelim.
Yeni ürünlerden.
Çok güzel yepyeni ürünler gelmiş. Bunlar da maşa seti üçlü yirmi dokuz doksan.
Bak bunlar da güzelmiş ha.
Bunların rengine falan ben bayıldım. Çok güzel.
Çok güzel. Renkleri çok tatlı.
Başka neler var bakalım.
Şunlar var.
Ay düşmeyin dur.
Dur dur.
<laughs>
Hı. Şöyle yap düşmesin.
Bak renkli baharat ve erzak kürekleri on beş doksan on ikili.
Bak bunlar da var. Bunları da söyleyelim size.
Hı hı.
Fiyatını bulmuşken.
Bunları da söyleyelim. Şöyle benekli e, baharat bunun, bu ha, etiketi var, kendi yok bunun.
Hmm.
<laughs> Eskiden vardı da almışlar galiba.
Almışlar. iki tane baharat takımı vardı.
Aha, yoktu.
Pembe. İşte şu.
Orada, evet orada. Kaç para biliyor musun? otuz lira kırk beş kuruş.
otuz kırk. Ha bak şunlar.
Bunlar bunlar ben görmedim.
Bunlar almamışlar.
Bu tarafa koymuşlar.
Duruyor burada.
Aha.
Bak şöyle. Bunlar da güzel ama değil mi?
Ben de beğeniyorum bunları.
Bunlar güzel.
Yani şık.
Şık bir ürün.
Üçlü yuvarlak kap.
Saklama kabı.
Bak bunu da söyleyeyim. Bu da yeni.
Evet bu yeni. Bu yeni ürün.
Bu yeni ürünlerden. Ben bunu katalogda gördüm.
Buraya koymuşlar, şimdi gördük. Evet.
elli dörttür, elli dört doksan. Şimdi görünce hemen hatırladım.
Hı hı. Bizde de bunun pembe rengi vardı eskiden.
Şöyle üçlü. Evet, biz de senelerce kullandık.
Çok kullanışlı oluyor. Senelerce kullandık yani.
Evet evet. Şöyle içindekini de göster.
Şöyle alalım anne içindekini. Teker teker çıkaralım istersen.
Ha, şöyle gösterelim.
Hem göstermiş oluruz boyutlarında.
Daha iyi olur şöyle. Bunları yıllarca kullandım ben.
Evet evet. Şöyle bakın.
Bak şöyle.
Şöyle elime de alayım.
Ne güzel bak.
Bu şekilde.
Sızdırmaz saklama kapı seti üçlü dört kırk dört doksan. Bak şunlar da. Bak şöyle sarı var, mavi var.
Hı hı.
Bir dört tane. Şu klozet fırçaları var. Bunlar da şu altmış dört doksan. Bak bunlar güzelmiş ama.
Yok anne otuz lira.
otuz lira mı?
Evet bak.
Ha, şu ne? Şu etiket o farklı bir şey.
O renkli saklama kabı setiymiş.
Ha tamam.
Yo, altmış dört doksan olan galiba o anne.
Yoksa bu mu? Bu bu.
Evet evet.
Yani kırk dört doksan.
Evet.
altmış dört değil, yanlış olmuş. Pardon, düzeltiyoruz onu. Var. Bunlar da yirmi yedi buçuk santim, yirmi yedi lira elli kuruş bunun fiyatı da.
Hı hı.
Şöyle daha net göstereyim. Şöyle. Şu tabakları söyleyelim.
on dokuz doksan.
Seramikmiş bunlar. Böyle. Şunlar heh.
Benekli kaseler üç litre.
Tamam, bunu gösterelim. kırk dokuz doksan. Şöyle. Şunları gösterelim, şunları.
Dekorlu cam kupa.
Evet. yirmi dokuz doksan.
doksan.
Şöyle bak. Gayet de güzeller. Şunların renklerini ben size göstereyim. Bak şu da tat, çok tatlı bir rengi var. Değil mi?
Evet çok güzelmiş.
Şurada bir de siyah var herhalde. Dur. Siyahı da göstereyim size.
Hı hı.
Hepsini teker teker gösterelim.
Şurada mısır kovaları var. Bunlar da on dört doksanmış.
Tamam, onları da gösterelim. Öyle çıkmaz o.
Ay çık.
Gel.
Dur. Şunlar yıkılıyor bu sefer de.
Ha, şöyle.
Dur bunları yıkıldı, alacağım onları, bekle.
Tamam.
Bunları da söyleyelim bari.
Tamam şunlar.
Önce bunları söyleyelim anne.
Tamam.
Matara var. Shaker. on dokuz doksanmış bunlar.
Bak şöyle farklı renkleri de var.
Hı hı.
Bak şöyle.
Güzel.
Kaç litreymiş o?
Şimdi ver onu.
yedi yüz kırk C C.
yedi yüz kırk C C.
Tamam, ben şöyle koyayım onu.
Sen kovayı koy. Ay düşecek.
Sen elini çek.
Dur.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Heh, tamam.
Sen. Ha.
Şöyle koyduk.
Hı hı.
Bakalım başka. Şurada da çelik sporcu matarası var. yüz yirmi dokuz liraymış.
Bu da e, yedi yüz elli milimmiş.
Çelik termoslar var. iki yüz seksen lira.
Bak bunlar da güzelmiş. Şöyle. Farklı.
dört yüz elli mililitreymiş.
Ha, dört yüz elli mili. Ha, tamam.
Hı hı. Şurada yağlık var.
Tamam.
beş yüz elli C C. yirmi dört doksan.
Tamam şunlar. Cam.
Şunlar da yeni bak, motivasyon mataraları. iki yüz lira.
Tamam. Bunları gösterelim. Bak bunlar da çok güzel.
Hı hı. Yeni vallahi güzel.
Yeni. E, kaç C C'ymiş söyledin mi sen?
Yok yazmıyor ki.
Yazmıyor ki onlar.
İkili yazıyor sadece.
İkili bunlar, ikili.
İçinde bir tane daha var.
Ha, bir tane daha var. Şöyle. Bak şöyle mor rengi de var onun. Şurada bak.
Hı hı.
Onu da göstereyim.
Şöyle şunu gösterelim. Detoks mataralar elli lira.
Tamam. Bunlar elli lira. Şöyle şu yeşili göstereyim. Şu ikisini bak. Limon da var üstünde. Limon resmi.
Bir de şurada şeyler var annem.
Ne var?
Şu üçlü saklama kabı seti var. Bak bunlar da yeni. otuz dört doksan. Hı hı.
Hmm, bak üçlü.
Böyle kare şeklinde.
Güzel.
Bunları da alalım.
Şunlar ne? Bak orada da var.
Bunlar da beşliymiş. Bunlar da elli dokuz doksanmış. Bak şunları da göstereyim.
Tamam. Onlar, şu tahtaları söyleyelim.
Ee, bu üçlü yüz yirmi dokuz lira.
Bak şöyle üçlü. Gayet de güzel.
Bunlar da çok güzel ürünler. Koy anne öyle. Şu çerezlik V I P var. on dokuz doksanmış bunlar da.
Dörtlü bunlar.
Evet. V I P Ahmet'inmiş bu arada.
Hmm, bak şöyle. Yeşili de var. Gayet de güzel.
Şunlar da bulaşık hazne, bulaşık sabunu hazneli sabunluk
yirmi doksan.
yirmi dokuz doksan.
Yok, yirmi dokuz doksan. Pardon.
Hı hı, yirmi dokuz doksan.
Aşağıda olduğu için göremedim.
Şu var tava rafı tabaklık doksan dokuz doksan.
Tamam. Tamam. Şöyle bir tanesini göstereyim. Şöyle bak.
Evet.
Tavalarınızı şöyle koyacaksınız sıra sıra. Bir tane daha vardı, onu almışlar.
Almışlar onu, evet.
Hmm.
Şöyle şuraları da göstereyim size.
Da var. Bunlar da altmış dokuz doksan. Şunları da size göstereyim. Gayet de güzeller. Ee, şöyle.
Ee, cam deposunun limonluğu var cam.
Tamam, bunu da gösterelim.
yirmi dört doksanmış bu da.
Güzel bak. Şöyle kutudan için göstereyim size. Şöyle.
Bu şekilde.
Bu şekilde.
Bir de onun cam rendesi var. Cam deposunun yine.
Tamam.
O da yirmi dört doksan. Şimdi ona da bakalım.
Tamam. Ona da bakalım. Bir saniye. Şöyle.
Bak, aa bak çok güzel. Çok hoşuma gidiyor benim.
Çok güzel. Bak bunları da gösterelim size.
Şu iki bölmeli saklama kapları var. Bunlar da on dört doksanmış. Bunun üç bölmeli olanlarını size göstermiştik. İki bölmeli olanların fiyatını da söylemiş olalım.
Aynen. Bak şöyle farklı renkleri de bulunuyor. Şöyle bak mavisi var. Bunlar da iki bölmeli.
Hı hı.
Şunları da söyleyelim.
Söyleyelim.
Bak şunlar sarımsak saklama kapları.
Limon saklama kapları, soğan saklama kapları.
Şöyle. Ne güzelmiş bunlar. Bayıldım valla. Şu limonu da koyayım.
Heh, koy öyle.
Şöyle dur.
Dur bak.
Bak ne kadar güzel.
Ne kadar güzel değil mi?
Çok tatlılar.
Gerçekten çok beğendim ben de bunları.
Hı hı. Şöyle tuzlukları söyleyelim.
Tuzluk standlı.
otuz iki lira elli kuruş bunların fiyatı da. Bak şöyle. Bunlar da çok tatlı. Şu bıçakları mı söyleyelim?
Şu bıçakları söyleyelim.
Bak bunlar meyve bıçağıymış ikili. yirmi dokuz doksan. Şöyle göstereyim ben size. Bunlardan kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Bize yazarsanız çok seviniriz.
Markası da Rock.
Evet, herkese bir fikir olur.
Sanki iyi bir marka gibi geliyor bana ama bilmiyorum, ben de kullanmadım.
Ben bunu kullanmadım. Bilmiyorum, eğer güzelse biz de alırız ondan.
Yani biz kullanmadık. Aynen.
Şimdi bilmediğimiz için
Şunlar var. Bunlar da karma çerezlik Keramika'nın.
on dokuz doksan. Bunların fiyatları da, başka rengi var mı? Yok.
Yeşili falan da vardı da burada kalmamış.
Burada kalmamış. Arkada var belki. Ha, var işte.
Var mı? Aa bak.
Var. Buldum.
Buradaymış.
Burada, burada.
Buradaymış. <laughs> Orada da pembe olabilir belki.
Şurada ne var orada? Dur bakacağım şimdi.
Turuncu ya da.
Turuncuyu bak.
Turuncu. Bak nasıl bildim.
Turuncuyu da buldum. Hepsini buldum.
Şöyle.
Şöyle e, bunlar neymiş?
Bunlara bakalım.
Bardaklar ama bunların fiyatı yazmıyor. Aa bak bunlar maymun bardaklar. Şunlarla takım yapılır.
Evet, evet.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel. Bulursak size şey yapacağız. Bak bu da farklı.
Hı hı.
Şu şöyle, şu şöyle. Belki de daha farklı şeyleri de var.
Belki vardır.
Yok.
Bak.
Hmm, bunlar aynı.
Aynı. O ikisi aynıymış.
Hı hı. Arkadakiler nasıl? Aa, bunlar şey farklı.
Bunlar da farklı. Bunları göstermiştik zaten.
Bunları gösterdik zaten. Tamam.
Bahçenin kase frezya seti altılı yüz dokuz liraymış bu da.
Tamam. Bunu bir açıp gösterelim size. Ben de merak ettim bunu. Bak şöyle.
Çok güzel değil mi?
Aa, harika ürünler vallahi çok güzel. Şöyle.
Koyalım bunu da geri. Nehir'in e, saklama kapları varmış bak, dört yüz on beş cc ve şurada o yazın dört yüz yetmiş beş cc galiba, çok okunmuyor.
Hı. Hı hı. on sekiz.
O, onlar on sekiz lira. on sekiz buçuk lira.
on sekiz lira elli kuruş.
Hı hı.
Ha. Bak şöyle. Şöyle. Ben size farklı renklerini de göstereyim. Bak ne güzel renkleri var.
Güzel güzel, ben de beğendim.
Mor var. Ee, yeşil var. Şöyle gösterebildiğim kadar. Bak şöyle yeşil de var. Onu da görürsünüz.
Aa, bu yeşil daha güzelmiş.
Bak şu daha güzel. Şu şu.
Aa, evet bu çok güzelmiş.
Ben bunu beğendim. Bu da güzel. Pembe de var. Hepsi birbirinden güzel. Şimdi.
Şunlara bakalım bak, dondurmalık var ikili. Paşa Bahçe'nin. elli dört doksanmış bu da. Şöyle arabayı koyalım.
Hı.
elli dört doksanmış anne. yüz yetmiş cc'ymiş bu arada.
Evet şu ikili. Şöyle bak ikili. Şunu da söyleyelim. Bunu.
Aa, şu yeni gelecek ürünlerden çay bardakları vardı ya İrem. Onun çay tabağı da varmış.
Hı hı.
O da elli dokuz doksanmış.
Tamam.
Hani takım yapmak isteyenler için onu da gösterelim.
Tabii tabii. Burada hemen alırsınız kapağı şeyi.
Dur şöyle. Bu bozuk mu ya? Niye açılmıyor?
Değil değil, ben yapamadım.
Ha. <laughs> Böyle.
Şöyle bak ne güzel.
Çay tabağı da dur ver. Ay alamadım.
Çay tabağı evet.
Şöyle.
Güzel ama.
Burada.
Ee, bakalım neymiş bu.
Şöyle bir cam çerezlik var. Altılı elli lira.
Bak bunların elli lira fiyatı. altı adet.
Hı hı. Çok güzel bence.
Bence de güzel. Hem de uygun fiyatı.
Aa, şunun da fiyatı varmış anne.
Var mıymış?
Demin buna baktık biz fiyatı yok diye söylesek mi söylemesek mi diye düşünüyorduk.
Ha.
otuz dokuz doksanmış bunların fiyatı da.
Tamam.
Kahve yanı su bardakları.
Tamam onu da bir göstereyim.
Ona da bakacağız şimdi. Hatta ben şöyle alayım.
Bir saniye. Dikkat et.
Tamam tamam. Şöyle alayım sizin için. Bak. Bir yandan göstereyim. Çok güzel.
Bence de güzel. Şöyle.
Şunlar var anne. Onu sen koy. Şunlar var. Bunlar da on doksan. on lira doksan kuruş. Böyle üç ayaklı çerezlik gibi düşünebilirsiniz.
Ne güzel onlar. Şunlar da çok tatlı. Bunları gösterdim mi?
Onlar da çok güzel evet. Dur göstereyim.
Çok tatlılar.
Şunlar da dokuz doksanmış anne. Bunlar.
Tamam. Onları da gösterelim.
Bunlar da şöyle. Şu renkli kalp çerezlikler on dokuz doksan.
Tamam. Bunları da ben çok seviyorum. Güzel bunlar. Bak. Size gösterelim şöyle. Bunların farklı rengi de var. Bir saniye.
Turuncusu var işte şurada.
Bir de bu var. Bak bu renk de çok tatlı.
Bir de kırmızısı var. Güzelmiş.
Çok güzel.
Şöyle zambak modeller var. Bunlar da on yedi buçuk lira.
Bunları da size göstereyim. Bunun şu an iki rengi var. Pembesi ve turuncusu.
Tamam.
Şu çift renk kupaları söyleyelim. yirmi dokuz doksanmış. Keramik Hanım'mış.
Bak ne güzelmiş bunlar. Şöyle bak. Şu rengini göstereyim.
İçleri böyle hep rengarenk.
Maviş maviş. Şöyle bak. Şunları göster.
Gösterdim. Hani şu şeyleri de söyleyelim mi? Kavanoz ve limonluk desenli.
Tamam tamam şu.
on dört doksan.
Bak şu on dört doksan.
Yok yok hani o değil. Şu şu.
Hangisi şu mu?
<laughs> Limonluk evet.
Ha, limonlukmuş. Ne güzelmiş bunlar.
Bunun kavanoz olan hali de var. O da on dört doksan.
Tamam. Tamam.
Onu da göstereyim. Dur şöyle şu bak. Şu şu şu.
Hangisi?
Bunlar.
Şunlar.
Bunlar.
Bunlar da on dört doksan. Fiyatı aynı.
Aynen. Şunları söyleyelim. Mama kavanozları sen demin gösterdiklerin on iki buçuk.
on iki elli.
Hı hı.
Hı. Bak şöyle. Ne güzel renkleri var.
Evet çok güzel.
Bayıldım vallahi. Bunların rengi için bile alınır. Şuralarda cam sağlıklı.
Aynen. Bir de şunları söyleyeyim. Kulplu pipetli bardak, cam bardak. Bunlar da güzelmiş. Bunları ilk defa gördüm. on dört doksanmış.
Hmm, bak onun farklı rengi de var. Şurada bak yeşil. Şurada kırmızı da var.
Kırmızı da var.
Aa, kırmızıyı görmemiştim.
Kırmızı başka bir şey mi? O, aa, onun evet o farklı.
Yo, bu başka bir şey. Sapı kırılmış herhalde onun.
Sapı kırılmış onun.
Sapı kırılmış ayrı da.
Aynı şey ama. Hı hı.
Plastik saplı, metal saplı.
Metal saplı plastik servis gereçleri.
Bunların fiyatı da yirmi dört doksan.
yirmi dört doksan.
Şunları gösterelim. Bak şöyle. Bunlar da bulduk madem gösterelim. Şöyle kaşığı da var. Bak.
Güzelmiş.
Şöyle bak. Plastik yani şeyleri. Sapları metal.
Şu çok amaçlı mutfak mak- makası var. O da ne kadarmış görmedim.
yirmi dört doksan.
Heh, bunu da göstereyim. Bu da Rock markasına ait.
Hmm. Bak şöyle farklı şeyleri de var. Makasının renkleri. Şurada bir de şey var. Kavanoz hunisi yedi buçuk liradan altı buçuğa inmiş. Şunu da gösterelim size.
Şu bardakları da gösterelim mi?
Tamam.
Meşrubat bardağı renkli yirmi dört doksan.
yirmi dört doksan. Bak bunlar da şöyle rengi de var. Bu bardaklar da güzel ama hoşuma gitti benim bunlar.
Evet güzelmiş. Şunları da söyleyeyim. Bunların çerezliklerini söylemiştik.
Şunlar yirmi dokuz doksan şöyle gördüğünüz.
yirmi dokuz doksanmış.
Evet arkadaşlar, A yüz biri birlikte sizlerle birlikte gezdik. O kadar çok güzel ürünler vardı ki anlatamam size. Sizler de gördünüz. Yepyeni ürünler bulduk sizler için. yirmi iki Şubat'ın ürünlerini hep birlikte gezdik, gördük. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden arkadaşlar. Lütfen kanalımıza da abone olun. Videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bize çok destek vermiş olursunuz böylelikle. O zaman hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.